Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için nefis bir muhlama tarifim var. 75 gram tereyağını tavamızda eritiyoruz. 4 yemek kaşığı mısır ununu eriyen yağımıza ekleyip rengi değişene kadar kavuruyoruz. 400 gram soğuk suyun bir kısmını ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. 2 çay kaşığı tuzu ve suyumuzu bir miktar daha ekleyip karıştırıyoruz. Geride kalan son suyumuzu da ekleyip un katılaşmadan 1 su bardağı rendelenmiş kaşar, mozzarella ya da dilediğiniz herhangi bir peyniri ekleyip kısık ateşte eriyene kadar karıştırıyoruz.
Başka bir tavaya 40 gram tereyağını erimesi için bırakıyoruz. İyice eriyen hafif kahverengi olan yağımızı kısık ateşteki muhlamamızın üzerine döküyoruz. Yağın rengi sizin damak zevkinize kalmıştır. Şimdiden afiyet olsun.